Safran dediğim gibi genelde gıda boyar maddesi olarak kullanılıyor. Çünkü mevcut kendi katının 100.000 daha fazlasını boyama etkisine sahip. Bunun için hani boya sanayisinde çok yüksek oranda kullanılıyor ve de aynı şekilde de hani normal baharat olarak, tat verici baharat olarak da tercih ediliyor. Genelde Araplarda böyle yaygın bir şekilde kullanılan bir kültür bu. Hani pilavlarda hani sarartıcı özelliği olduğundan ötürü pirinç pilavlarının tümüne katılabiliyor. Şimdi yurt dışında genelde Fransa, İtalya ve Belçika kısımlarında genelde bilinen bir bitkidir. Hani şehir içinde de hani ülkemizde de Safranbolu'da yüksek oranda bilinen ve yetişen bir bitkidir. Türkiye'de aynı şekilde Safranbolu'da yetişmesinden sebebi zaten ismi de oradan geliyor safranın. Aynı şekilde hani Türkiye yurt içerisinde de yani orada nadir bir şekilde hani kısımda toplanım gerçekleştiriliyor. Şimdi safranın fiyatı, güncel fiyatı 30.000 TL. Fiyatının denildiği gibi hani hem toplanım koşulları hem az miktarda olması ve çok sayıda bitkiden çok az miktarda elde edilmesinden kaynaklı olarak bir hani fiyat artışı gerçekleşiyor. Çok ince bir işçilikle toplanım gerçekleşiyor. Yani ortalama hani gramaj olarak verecek olursak yani 500 gram, yani yarım kilo içerisinde ortalama 80.000 adet çiçekten toplamda toplanım gerçekleşiyor. Bunda hani gerek ablalarımız gerek mevcut tutulan işçi kısmı, onlar teker teker cımbız yardımıyla zaten toplanım gerçekleşiyor. Bundan ötürü fiyatlarının yüksek oranda pahalılığı gerçekleşiyor. Yani mesela şu şekilde müşterilerimiz bunu birer gram şeklinde alıyor. Hani biz de tartarken birer gram şeklinde tartıyoruz. Bunu hani kullanıldığı zaman genelde zaten gıda sanayisinde, renklendirici sanayisinde yüksek oranda tercih edildiğinden ötürü az miktarda yani gramaj şeklinde satım gerçekleştiriyoruz biz müşterilere. Şimdi safranın malum fiyatının yüksek olmasından kaynaklı olarak hani yan ürünleri yani yüksek oranda gerçekleşim sağlıyor. Yani bununla ilgili olarak hani vatandaşlarımızın tamamıyla bilindik aktarlardan alması gerekiyor bunun. Çünkü hani yerli safran olarak aspir çiçeği olan safranı hani boyanıp normal hani saf safran, yani Safranbolu safran olarak da satım gerçekleştirebiliyor. Yani bununla ilgili olarak demiş olduğum gibi vatandaşlarımız bilindikleri aktarlardan alınması yüksek oranda hani tavsiyemizdir müşterilere. Çünkü fiyatı yüksek, hani talep çok ve bununla ilgili olarak da her türlü yan ürünleri, hile ürünleri hani çıkacak bunun. Çünkü fiyatı yüksek gayet.
Vallahi.
Limon sabun var mı? Limon sabun.